Babası Türk, annesi Boşnak olan Cedi Osman 1995 yılında Makedonya'da dünyaya geldi. Ailesiyle birlikte 1999 yılında Bosna Hersek'in Saraybosna şehrine taşındı. Hareketli ve hiperaktif bir çocuk olan Cedi'yi ailesi okuldan arta kalan zamanlarını değerlendirmesi için 6 yaşındayken KK Bosna Kulübü'ne kayıt ettirdi. Saraybosna'da bir gün kulübünde basketbol oynarken Euroleague takımı Anadolu Efes scoutları tarafından izlenip keşfedildi ve daha sonra 13 yaşındayken ailesiyle birlikte İstanbul'a getirildi. Türkiye'ye taşındıktan sonra Türk vatandaşlığına geçti. Cedi 2000 yılından itibaren Anadolu Efes altyapısında forma giymeye başladı. Anadolu Efes altyapısında ilk olarak küçük takımda oynayarak başladı ve en son olarak Yıldız ve genç takımlarında forma giydi. Ayrıca 2010 yılında Yıldız takımla beraber Türkiye Yıldız Erkekler Basketbol Şampiyonası'nda şampiyonluk elde etti. 2011 yılındaki Jordan Brand Classic uluslararası maçında oynaması için çağrıldı. Mario Hezonja ve Andrew Wiggins'ın forma giydiği dünya takımında 27 dakika süre alıp karşılaşmayı 14 sayı, 5 rebound, 3 asist ve 6 top çalma ile tamamladı. Cedi profesyonel kariyerini 2011 yılında Efes'in 2. ligdeki pilot takımı Pertevniyal'de başladı. İlk resmi maçına 8 Ekim 2011 tarihinde oynayan Başkent Gençlik maçında çıktı ve bu karşılaşmada 11 sayı attı. Cedi, Pertevniyal'ın 13. sırada bitirdiği 2011-2012 sezonunu maç başına 5,2, 2,1 rebound ve 1,2 asist ortalamaları ile tamamladı. Ayrıca aynı yıl Pertevniyal'ın gençlik takımı ile birlikte Türkiye Genç Erkekler Basketbol Şampiyonası'nda şampiyonluk elde etti. 2012-2013 TB2L sezonunun iki maçında Fibrobeton İstanbul Spor'a karşı 16 sayı, 2 rebound, 2 blok ile oynadı. Cedi 30 lig karşılaşmasında görev aldığı 2012-2013 sezonunun en yüksek sayı rakamına 6 Mart 2013 tarihinde oynanan ve takımının 76-75 kaybettiği final gençlik maçında 22 sayı atarak ulaştı. Cedi 2012-2013 sezonunun maç başına 11,6 sayı, 3,1 rebound ve 1,1 asist ortalamalarıyla tamamladı. Cedi 12-13 sezonunun sonlarına doğru Anadolu Efes ile 4+1 yıllık sözleşme imzaladı.
Anadolu Efes formasıyla ilk resmi maçına 4 Mayıs 2013 tarihinde oynanan Gaziantep basketbol karşılaşmasında çıktı. Son 7 dakikasında görev aldığı maçı 12 sayı, 1 rebound ve 1 top çalma ile tamamladı. İkinci resmi maçında Beşiktaş'a karşı forma giyen ve skor üretemeyen Cedi, 10 Mayıs tarihinde oynanan Pınar Karşıyaka karşılaşmasında 10 dakika sahada kalıp 4 sayı kaydetti. Takımı ise ligde normal sezonu 25 galibiyet, 5 mağlubiyet ile Galatasaray'ın ardından ikinci sırada tamamladı. Anadolu Efes playoff ilk turunda TED Ankara Kolejlileri eledikten sonra yarı final serisinde Banvit Spor'a 3-1 elendi. Cedi playoff karşılaşmalarında görev alamadı. Anadolu Efes Euroleague'da ise çeyrek final serisinde Olympus'a 3-2 ile elendi. 2015-2016 sezonunun başında Anadolu Efes Pınar Karşıyaka'yı 76-74 mağlup ederek Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazandı. Anadolu Efes Euroleague'de ise çeyrek final serisinde Olympus'a 3-2 elendi. Cedi ve takım arkadaşları Euroleague'de top 16'ya kalma başarısını gösterdi. Cedi Osman 23 maça çıktığı Euroleague'de maç başına sahada kaldığı 20 dakikada 7,9 sayı ve 3,1 rebound üretti. Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde ise 22 dakika sahada kalarak sezonu 9,7 sayı ve 3,6 rebound istatistikleriyle tamamladı. 18 Temmuz 2017 tarihinde NBA takımı Cleveland Cavaliers ile sözleşme imzaladı. 25 Ocak 2019 tarihinde Miami Heat karşısında oynadığı maçta 29 sayı atarak NBA'deki kariyer rekorunu kırdı. 7 Mart 2019 tarihinde oynanan Brooklyn Nets maçında ise NBA'deki 1000 sayı barajını aştı. Cedi, Türkiye Milli Basketbol Takımı formasını ilk kez İspanya'da düzenlenen 2014 FIBA Dünya Şampiyonası'nda giydi. Turnuvanın ilk karşılaşması olan Yeni Zelanda maçında ilk resmi A milli maçına çıktı ve karşılaşmayı 2 rebound ile tamamladı. Türkiye'nin çeyrek finalde Litvanya'ya 73-61 yenilerek elendiği turnuvada Cedi forma giydiği 7 karşılaşmada maç başına 9 dakika süre alıp 2,3 sayı ve 1 rebound ortalamalarıyla oynadı. 2015 Avrupa Basketbol Şampiyonası öncesinde milli takım koçu Ergin Ataman, Cedi'yi ilk 5'te oynatmayı planladığını açıkladı.
Cedi turnuvanın başlamasına kısa bir süre kala oynanan Polonya karşılaşmasında sakatlandı ve kalan hazırlık maçlarında yer almadı. Turnuvada oynanan 6 karşılaşmada ise ilk 5'te başladı. Türkiye grubundan 3 galibiyet, 2 mağlubiyet ile 4. sırada çıkarken ikinci turda eşleştiği ev sahibi Fransa'ya 76-53 yenilerek elendi ve 2016 yaz olimpiyatlarında oynama hakkını kaybetti. Cedi maç başına 32,5 dakika süre aldığı turnuvayı 12,7 sayı, 5 rebound ve 2 asist ortalamalarıyla tamamladı. Ayrıca turnuvadaki en etkili maçını gruptaki 5. ve son karşılaşma olan İzlanda maçında 38 dakikada 22 sayı, 4 rebound, 6 asist ve 2 top çalma yaparak oynadı. Makedonya'da forma giyen Caner Osman adında kendisi gibi basketbolcu olan bir abiyi bulunan Cedi, ayrıca 2015 yılında Head and Shoulders adlı şampuan firmasının reklamında rol alarak ilk kez kamera karşısına geçti. Cedi Osman 2 yıldır başarılı oyuncu Ebru Şahin ile aşk yaşıyor. Ünlü basketbolcu Kapadokya'nın muhteşem manzarası eşliğinde sevgilisinin önünde diz çöküp evlilik teklifi etti. Çok mutlu olan Şahin teklifi kabul etti. Ünlü oyuncu bu anlara ait kareleri "Evet dedim" notuyla sosyal medyada paylaştı. Ünlü basketbolcunun sevgilisi için aldığı yüzüğün fiyatı ise dudak uçuklattı. Yakışıklı sporcu için kesenin ağzını açtı yorumları yapıldı. Cedi Osman'ın Ebru Şahin'e taktığı yüzüğün 5 karat ve değerinin de yaklaşık 1 milyon lira olduğu belirtildi. Çiftin evlilik tarihinin netleşmediği söyleniyor.